Merhaba arkadaşlar, ben Dicle Çevik.
Ben Selçuk Dereli.
<laughs> Bugün dış çekim yapalım dedik.
<laughs>
Ankara'nın son güzel günlerini değerlendiriyoruz biz de.
Bahar, sonbaharlı günlerin diyelim. Evet.
Aynen öyle. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın Dicle?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Yine hazırlamışsın bir şeyler.
Sizi yine terleteceğim.
Zor sorular yoktur umarım.
Yok ya, siz yaparsınız.
<laughs> Yaparız peki.
Çok da zor değil.
Tamam peki.
İlk önce sizi takip eden bir sürü genç var.
Evet.
Belki hayallerinde hakemlik var, belki futbolla ilgili bir şeyler yapmak istiyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onlar için ne söylemek istersiniz?
Valla şöyle ya bir defa yapmak istedikleri bir işte hakemlik yapacaklarsa hakemlik, futbolculuk yapacaklarsa futbolculuk. Önce ona inanmaları lazım. Bir hedef koymaları lazım. Benim hedefim ne? Yani hakemlikte işte FIFA hakemliği mi hedefliyorum? Yoksa işte şey mi ne derler futbolculukta işte Süper Lig mi, Avrupa Kupaları mı, hani ne hedefliyorsa o anlamda o çerçevede değerlendirmesi lazım. Şimdi ben hakemliğe başladığım dönemde şöyle demiştim ki ben Türkiye'nin bir numara hakemi olacağım. Ama bu çok önemli bir şeydi, hedefti.
Tabii ki.
Yani Türkiye'de bu kadar çok hakem var. Bu hakemler içerisinde Türkiye'nin en önde hakemi olmayı vaat etmek kolay bir hedef değil. Ama ben bu hedefi koydum, ona da inandım ve ona göre çalıştım. Yani çalışmak ve disiplin de bunu getiriyor. Eğer bunu da yaparlarsa başarılılar.
Tamam, peki.
Evet.
Birazcık geçmişe gidelim. Yarın eski bir maçı yöneteceksiniz.
Evet.
Yönettiğiniz bir maçı.
Hı hı.
Hangi maçı tekrardan yönetmek istersiniz? Fenerbahçe Denizlispor harici.
<laughs>
<laughs>
O maçı zaten bir daha yönetmek istemem ama çok zor bir maçtı gerçekten. Yani o kadar hani yoğun bir konsantrasyon yaşıyorsun ki hata olursa ligin kaderi değişebilir. Maçın sonucuna etki edebilirsin. O yüzden çok hani yoğunluklu maç. Hangi maçı yönetmek isterdim? Valla Avrupa'da bir maç yönetmek isterdim. Avrupa'da yönettiğim maçlardan bir tanesi. Mesela işte Almanya San Marino maçı bir rekorun kırıldığı maçtı. O maçı yönetmek isterdim. Çok keyifliydi. Avrupa'da maç yönetmeyi niye tekrar isterim? Çünkü orada insanlar hani o gelişmiş Batı Avrupa ülkelerinde işin keyfini çıkarıyor, tadını çıkarıyor. Hakaret yok, küfür yok. Son derece sakin. Her şey futbol oynamaya elverişli.
Değil mi?
O yüzden. Evet.
Evet, olabilir. <laughs> Doğru.
Maç ismi yeterli oldu sanırım Almanya San Marino. <laughs>
Şimdi geçmişe tekrardan gidiyorum. Mesela maçı tekrardan evet seyrettiğiniz zaman, tekrarlarını seyrettiğiniz zaman, yani bu maçta olmak isterdim.
Hava da hızlı hızlı kararıyor ama olsun, ne yapalım. Hı, evet. Hı,
Hani geçmiş dönemlerde sizin olmadığınız zamanlarda izlediğiniz ve bunu söylediğiniz bir maç var mı?
hı, hı, hı.
Ya bir defa Türkiye Ligi için soruyorsun değil mi? Türkiye Ligi'nde derbilerde olmak isterdim yani.
Türkiye Ligi için.
Anlatabiliyor muyum?
Yani mesela kimin zamanlarında olmak ister?
Derbileri yönetmek isterdim.
Selçuk Yula, Lefterler onlar mı?
Tabii onların zamanında olmak isterdim tabii ki. Tabii ki onların zamanında olmak isterdim. O zaman Türk futbolunun yavaş yavaş çıkışa geçtiği dönemler. Çok önemli hizmetleri var. İşte Selçuk Yula'ların, işte Galatasaray'da işte Gökmenlerin olduğu dönemler, işte Beşiktaş'ta Vedat Okyar'ların olduğu o dönemlerden itibaren bir yükseliş var. Dolayısıyla o dönemlerde olmayı çok arzu ederdim tabii ki.
Tabii ben de açıkçası onların maçlarını seyretmeyi tercih ederdim bu kaos ortamındansa.
Evet.
VAR sistemi sizin hakem...
Biz görünüyoruz değil mi?
<laughs> Evet.
Havanın ışığı yeterli değil mi? Arkadaşlar hava kararmaya <laughs> başladı ama idare edin bu görüntülerle. <laughs> Evet.
VAR sistemi sizin zamanınızda, yani sizin hakemlik yaptığınız zamanlarda yoktu.
Ah keşke olsaydı ya Dicle. Yoktu tabii. Keşke olsaydı.
Eğer olsa idi,
Hı.
ben şurada hata yapmıştım, VAR olsaydı yapmazdım dediğiniz bir maç var mı?
Baki Mercimek'i evet var. Baki Mercimek'i Türkiye Kupası yarı finalinde eğer o pozisyonu yardımcı hakem uyarmıştı. Uyarmasına rağmen tecrübesiz bir yardımcı hakemdi. Ben heyecan yaptığını düşündüm. Orada bir faul bile vermediğim için sarı kart gösterdi dedi.
Hı hı.
Ben de heyecanlandı dedim. Çünkü benim her zaman maça çıktığım bir yardımcı hakem değil. İlk defa benimle maça verdiler. Böyle önemli bir maça. Benim her zaman çıktığım yardımcı hakem olsaydı ona yine itibar ederdim. Ama VAR olsa gidip VAR'a baksaydım kesinlikle Baki Mercimek'i ihraç ederdim. Net yani.
İşte yani bunlar da açıkçası önemli.
Tabii. O maçta tekrar olmak isterdim. Evet. Sergen Yalçın'ı Yozgat Galatasaray maçında VAR olsaydı gider bakar ve onu ihraç ederdim. Kesinlikle.
İşte.
Yani bizim dönemimizde VAR olsaydı ben orta sahaya sandalyeyi koyar maç yönetirdim.
<laughs> Keşke.
O zamanki hakemler gerçekten iyi maçlar yönetmiş. Şimdi VAR'a bakıyorlar yine doğru kararı veremiyorlar. Ne yazık ki yani.
Evet, zaten VAR neden var?
Evet.
Bu da büyük bir soru işareti. Onu daha sonra soracağım Selçuk Hoca'ya.
Evet. Hı hı.
Maçını yönetmekten hoşlandığınız takımlar arasını sıralarsanız kimler olur bu?
Evet.
Yani ilk üçe kim girer?
Futbolcu olarak mı, takım olarak mı?
Takım olarak.
Takım olarak. Ya bir defa Türkiye'de tabii dört büyük takımın yeri başka, nasıl başka? Türk futbolunda kazandırdıkları başarılar, kazandırdıkları futbolcular, kamuoyunun ilgisi bir ayrı, farklı. O yüzden dört büyük deniyor yani.
Tabii ki.
Yani o takımlar.
<laughs>
Dolayısıyla o takımların maçları yönetmek büyük bir keyif tabii. Hafta sonları insanlar dört gözle aslında bu maçların sonuçlarını bekliyor. Tabii ki Anadolu takımlarının sonuçları da bekleniyor. O kentin taraftarları da bekliyor. Bence daha da fazla hani biraz kent takımlarına destek olmak lazım. Hani konu açılmışken yani biraz o manada bakmak lazım.
Evet.
Mesela İngiltere'ye gittiğimde gördüğümde bundan çok etkilenmiştim. Bir üçüncülük maçına gittim tribünde izlemeye. Orada o kentin insanları, o bölgenin insanları gelmiş takımı destekliyor. Müthiş bir coşku var, heyecan var. Bunun da aslında artması lazım ki hem rekabet olsun hem de başka şampiyon takımlar da çıksın. Büyük takım sayımız artsın yani.
Evet, birazcık artması lazım.
Evet.
Kadroya baktığınız zaman mesela maça çıkacaksınız.
Hı hı.
Sonuçta kadrolar size tabii ki gelmek zorunda.
Evet. Hı hı.
Kadroya baktığınız zaman tabii ki.
Yürüyelim biraz şöyle. Evet.
Ay bu da mı oynuyor ya dediğiniz bir futbolcu var mı? Bunu da mı almış hoca kadroya?
Ya vallahi <laughs> vallahi şöyle Emre ile ilgili söylüyordum. <laughs> Emre çünkü çok agresif hani bir yönü de var. Yani böyle şey Emre hakemi zorlayan bir futbolcu. Eskiden daha fazla yapıyordu. Şimdi yapmıyor gerçi. Çünkü ancak futbol oynamaya gücü yetiyor artık.
<laughs> Yaşlandı.
Eskiden hem futbol oynuyordu hem hakeme laf yetiştiriyordu hem rakibe laf yetiştiriyordu. Zordu. Hasan Şaş biraz son dönemlerinde fazla konuşuyordu. Onun dışında pek oyuncu yoktu yani bizi zorlayan. Tabii geçmiş dönemlerde oho bir sürü varmış, anlatıyor hakem arkadaşımız.
Peki tam tersini düşünelim.
Hı.
Ay hayır hayır yani işte en fazla beraber olmak istediğim sahadaki oyuncuyu seçmiş.
Yine bu hakem mi? <laughs>
Teşekkür ederim hocam dediğiniz peki var mı? Beğendiğiniz, sevdiğiniz.
Yani ha iyi ki bu oyuncu seçmiş dediğim mi?
Evet.
Tabii Türkiye'de çok hakikaten sahada birlikte hakemlik yapma, maç yönetmekten keyif aldım. Çok sayıda futbolcu var. Mesela Tuncay Şanlı'yı çok beğeniyordum. Çok beyefendiydi. Sahada iletişimi çok güçlüydü. Ergün Pembe müthiş, çok sakin, hakeme yardımcı oluyordu. Yani birçok futbolcuyla bir arada maç yönetmekten, onlarla aynı ortamı, aynı havayı teneffüs etmekten, aynı organizasyonun içinde olmaktan hep mutluluk duydum. O birkaç oyuncu işte bizi hani çok zorluyorlardı. Çok zor durumda bırakıyorlardı. Ondan dolayı. Yoksa genel olarak hepsiyle sıkıntı yok yani. <laughs> Evet.
Peki en beğendiğiniz zaman içerisindeki en beğendiğiniz futbolunu, duruşunu, karakterini, kişiliğini, her şeyiyle beğendiğiniz bir futbolcu var mı?
Hı hı. Valla Alex'i çok beğeniyordum. Alex müthiş bir karakterdi.
Alex zaten.
Alex öyle bir karakterli oyuncuydu ki o şöyle bakmıyordu. Yani sadece benim takımın menfaatine olsun da başka nasıl olursa olsun anlamında bakmıyordu. O futbolun, sporun evrensel değerlerine de sahip çıkıyordu. Mesela Denizli Fenerbahçe maçından sonra yönettiğim Fenerbahçe Galatasaray derbisinde maçı bitirdim. Yanıma geldi. Hocam ben sizin hakemi çok beğeniyorum. Bana dedi formanı hediye eder misin dedi. Ben çok etkilendim bundan. Ve verdim formamı. O da o gol attığı maçta, Galatasaray yendikleri maçta bana geldi. Formasını da, kendi formasını da bana verdi. Ben de formamı ona verdim. Müthiş bir şeydi benim için.
Yani Alex'in formasının sizde olması büyük bir şey ama bende de var.
Bir deneyimdi yani. Tabii yani. Var değil mi Alex?
<laughs> Giydiği imzalı forması bende de var.
Alex öyle.
Şanslardan biriyim.
Tabii Alex öyle. İşte Ergün'ü biraz önce söyledim. Çok kıymetli futbolcularımız var. Çok karakterli. Ama işte istiyoruz ki geneli böyle olsun. Yani içinden birkaç kişi farklı noktaya getiriyor. İşin tadını tuzunu kaçırıyor. Biraz o yöneticiler de onlara prim tanıyor bence.
Maça çıkmadan önce yaptığınız bir totem var mı? Peki.
Yok, hiçbir zaman öyle bir totemim olmadı. Ama şeye çok dikkat ediyordum. Hani şöyle ışığa yakın yere geçelim de bari bizi görebilsinler <laughs> izleyenler, değil mi şöyle?
Tabii ki. <laughs> Net görebilirsin.
Evet, sürpriz oldu. Biraz Ankara'da hava erken mi karardı ya da hava biraz bizi. Şimdi daha mı iyi oldu böyle Beste? İyi mi böyle? Heh, tamam, süper. Yani dolayısıyla hani totemim yoktu ama maç tebligatını aldığımda cep telefonumu kapatıyordum.
Onu duymuştum.
Cep telefonu kapatıyordum.
<laughs>
Sadece maçı yaşıyordum. Takımların analizini yapıyordum. Yardımcı hakemleri motive etmeye çalışıyordum. Çünkü bir takım olduğun duygusunu yaratmazsan başarılı olamazsın. Bunlara dikkat ediyordum. Hazırlığımı yapıyordum. Beslenmeme dikkat ediyordum. Antrenmanlarıma dikkat ediyordum. Buydu. Onun dışında bir totemim yok yani.
Peki siz tabii maç yönetiyorsunuz. Sakatlıklar oluyor, bir şey oluyor. Bir şekilde o maç duruyor ve uzatmaya gidiyorsunuz.
Hı. Evet.
Sizin için hiç maç uzadı mı? Yani hani sahada herhangi bir futbolcuyla çarpışma tarzı.
Evet, oldu tabii ki. Çok ilginç şeyler yaşadık tabii hakemliğimizde. Mesela Song'la çarpıştık. Ya Türkiye'de bir oyuncuyla çarpışacak mısın deseler en son ben Song söylerdim. Ya Song'la çarpışılır mı kardeşim? Biz gittik o Song'la çarpıştık yani. Song maşallah çok böyle hani fizikli, güçlü bir oyuncu. Akçaabat Sebat Galatasaray maçında ben top out'a çıktı. Yerimi almak üzere geri geri koşarken o da yerini almak için geri geri geliyormuş. İkimiz de birbirimizi görmedik ve Song'la çarpıştık. Ben sanki duvara çarpmış gibi oldum tabii.
<laughs> Evet, biraz kaslıydı.
Ciğerlerim birbirine çarptı. İkimiz de yere düştük ama ben de onu yıktım yani. Onu da sen, <laughs> ikimiz yere düştük. Oyun durdu 5-10 dakika. Hatta orada oyuncular geldi bana bir iki dediler ki hocam sedye çağıralım mı size sedye? <laughs> Biz oyunculara diyorduk ya, böyle espriler de yaptılar. Böyle ilginç bir anı oldu tabii.
Aslında ilginç ama güzel olmuş yani.
Güzel oldu. Şöyle Song'u görünce ondan sonra çıktığım maçlarda Song'a diyordum ki Song biraz uzak dur.
<laughs> Komik.
Lütfen yani.
Uzaktan koş.
Üstüme gelme Song diyordum, evet. <laughs>
Peki en talihsiz anınızı hatırlıyor musunuz?
Hakemlikte mi?
Evet.
Hakemlikte en talihsiz an. Valla tabii çok hani böyle şanssız maçlarımız oldu. Hatalı maç yönettiğimiz görevlerimiz oldu. Talihsizlik şey, hani bir pozisyonu görememe oluyor.
Hmm.
İşte o şeyin Baki Mercimek'in pozisyonu talihsiz pozisyondu. Sergen Yalçın'ın Yozgat'taki pozisyonu talihsiz pozisyondu. Ama şimdi ben bakıyorum, hani 25 hakemlik yaptım. Ya şimdi VAR'a bakıyorlar, VAR'da tespit edemiyorlar. Bizim 25 yıllık hakemlik hayatımızda konuşulan 3-4 tane pozisyon var. Ya bir bakıyorum şimdi bazı maçta 3-4 pozisyon oluyor.
Artık
O yüzden eskiden hakeme daha büyük saygı varmış.
tabii ki artık futbolcu hakeme kırmızı kart <laughs> gösteriyor.
Tabii. Tabii tabii. Eskiden hakeme yardımcı olan futbolcular varmış. Şimdi o biraz azaldı bence.
Birçok sanatçı var. En basit örneğini vereyim. Mesela İbrahim Tatlıses baktığı zaman bu çocuk benim yerime geçer. Siz de sonuçta profesyonel bir hakemsiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Baktığınız zaman şimdiki hakemlere bu benim gibi ilerler dediğiniz bir hakem var mı?
Hı hı. Bence Ali Palabıyık var. Ali Palabıyık gerçekten çok İyi maçlar da yönetiyor. Çok başarılı. Neden Ali Palabıyık diyorum? Hakem tekniğini çok kendimi görüyorum biraz ona bakınca. O da gördüklerini çalmaya çalışıyor sahada. Uygulamaya çalışıyor. Özgüveni çok yüksek. İşbirliği çok iyi. Kuralları iyi yorumluyor. O yüzden ben Ali'nin çok daha başarılı yerlere geleceğine inanıyorum. Geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetti. Gurur duyduk. Bundan sonrası için de Ali çok önemli organizasyonlara görev alacak. Ona inanıyorum. Ali Palabıyık diyorum.
Tamam, <laughs> teşekkür ederim.
Atilla Karaoğlan'ı da beğeniyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hakikaten iyi maçlar yönetiyor.
Sürekli futbolcuları eleştiriyorsunuz, hakemleri eleştiriyorsunuz ama en çok futbolcuları eleştiriyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Ben sizin futbol oynadığınızı biliyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ara ara.
Peki Selçuk Dereli hangi mevkide oynuyor?
Ben forvet mevkinde oynuyorum. Forvet mi? Çok güzel goller atıyorum. Amatör olarak futbol oynadım. Uzun şöyle 18 yaşıma kadar Mersin'de İçel Spor'da ve Cam Spor'da oynadım. Türkiye Yıldızlar finalinde mücadele ettik. Orada oynadık. Finalde maçlarımız var. Ama tabii hakemliğe erken başlayınca bırakmak zorunda kaldık. Ama futbol oynamak çok büyük keyif. Zaman zaman arkadaşlar bir yere gelip oynuyoruz. Çok seviyorum.
Peki sizi en çok eleştiren isim kim?
Şu an mı? Yoksa hakemken mi?
Hakemken.
Ya bizi en çok eleştirenler şu an bizim yaptığımızı yapanlardı.
<laughs>
<laughs> İşte Ahmet Çakar, Erman Toroğlu onlardı. Biz de şimdi yapıyoruz ama hani benim onlardan farklılığım şu. Çok olayları eksajere etmeden toplumun da bilinçlenmesini sağlamak anlamında son derece hakemleri de çok hani böyle kırmadan yaklaşmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Onlar zaman zaman kırıcı oluyorlardı. Biraz bazıları hani bu iki isim dışında da bazıları işin şovuna da kaçıyordu. O da üzüyor tabii.
Tabii haklısınız.
Evet.
FIFA'da değiştirmek istediğiniz bir kural var mı hocam?
Ya FIFA'da değiştirmek istediğim kural ne olabilir?
Çok var.
Mesela <laughs> ya penaltı ile ilgili şey olabilir ya. Penaltı vuruşu hani atılırken hani oyuncuların yani oyuncu topu kaleye sokamıyorsa bence onun artık şeyle başlaması lazım ya. Artık hani kale vuruşuyla başlayabilir.
Kale vuruşuyla başlaması lazım.
Tabii ya. Hani tabii mesela kaleden direkten dönüyor, devam ediyor. Bence oyuncu onu bir vuruşta gol atamıyorsa bence kale vuruşuyla başlamalı diye düşünüyorum.
Bence de. Bence de.
Evet.
Benim de var onunla ilgili.
Evet.
Peki MK'nın başına geldiniz diyelim.
Hı.
Yani gelmek ister misiniz siz?
Ya şöyle, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Türkiye'ye çok zor bir iş.
Merkez Hakem Kurulu'na.
Tabii ki onore görevler bunlar. Ha, şu an için öyle beklentim yok. Hani ben bu zihniyetin, bu yapının, bu futbol anlayışının olduğu bir yerde böyle bir görev kabul etmem. Bana daha önce Yusuf Namoğlu UEFA gözlemci teklif etti. Şampiyonlar Ligi, o kategorilerdeki maçlara gitmekle ilgili hani bir görevdir o.
Hı hı.
Ben kabul etmedim. Dedim ki ben bu yapının, bu futbol anlayışının olduğu yerde yok. Bu zihniyet değişmediği müddetçe bu yapıda bulunmam dedim. Çok şaşırmış Yusuf Namoğlu. Ya herkes burada olmak istiyor dedi.
<laughs> İzlerken.
Bu da Selçuk Dereli fark edildi.
Evet, süper.
Evet.
Tamam, ben artık spordan çıkıyorum.
Birazcık da farklı alanlara yönlendiriyorum sizi.
Evet.
Çok kısa kısa sorularım olacak.
Tamam.
Hani kısa kısa cevap verebilirsiniz tabii ki.
Tamam peki.
Kot mu tişört mü?
Kot mu?
Tişört mü? Daha doğrusu kot mu kumaş mı?
Tişört. Kumaş mı? Kot mu? Kumaş.
Evet, daha mantıklı.
Valla şöyle daha evet mantıklı. Kot mu? Kumaş mı? Yerine göre ya. Yani ben genelde spor giymeyi seviyorum. Çok rahat oluyor tabii kot.
Evet, tabii. <laughs>
Ama kumaş da hani böyle onun da çok hani giyilecek yerler var. Onu da çok seviyorum. Ben öyle çok ayırt etmiyorum. İşim gereği hani öğretmenliğimde zaman zaman tabii eşofmanla genelde okullara gidiyordum beden eğitimi öğretmeniyken. Ama onun dışında tabii takım elbise giyip hakemlik ve genel başkanlık döneminde de böyle temsil durumunda oluyorduk. İkisine yeri farklı bence.
Peki tişört mü gömlek mi?
Ah, tişört mü gömlek mi? Aynı kategoriye sokuyorum.
Hmm.
Biraz önceki yaptığım yorum açısından ama ya keşke hani böyle bizi sıkan şeyler olmasa da rahat şeyler olsa.
O zaman daha bol.
Yani mümkün olduğunca tabii tişört <laughs> öyle çok daha rahat oluyor. Evet.
Kebap mı lahmacun mu?
<laughs> İkisini de çok severim dermişim.
<laughs> İkisini de yerim.
<laughs> Kebap mı lahmacun mu? Ya tabii kebabı çok severim. Ya bir de biz hani güneyli olduğumuz için böyle Çukurova kültürü, et kültürü çok yüksek. Lahmacun da yeri ayrı ama kebap bence.
Et mi balık mı?
Ha, işte biraz önceki sorunuzla paralel.
<laughs>
Tabii bir de güneyde tabii balık kültürü de var. Ya burada bir ayrım yapmayayım. Yani ben ikisinde <laughs> yani burada bir ayrım yapmayayım.
Tamam peki.
Ama hani birinden mahrum kalırsan hangisini tercih edersin dersen ya et derim, kırmızı et yani.
Evet. Yine et.
Kırmızı et derim. Kırmızı et, evet.
Bölgeye baktığımız zaman Karadeniz'de mi yaşamak isterdiniz Ege'de mi?
Karadeniz'de mi yaşamak, Ege'de mi? Ya Karadeniz'in de müthiş güzellikleri var. Ege'nin de harika yerleri var ama biraz Karadeniz soğuk. Ege sanki daha iyi. Evet, o anlamda.
Sıcak daha iyi. Çünkü Ankara inanılmaz sıcak olduğu için.
<laughs> Ege'yi tercih ederdim bence de. Evet, Ege.
Peki caz mı pop mu?
Evet. Şimdi ben müzikle ilgilendiğim için Halk Eğitim Merkezi'ne gittim, Türk Sanat Müziği Cemiyeti'ne gittim, ses eğitimi aldım, ut kursu, gitar kursu aldım.
Evet.
Sonra sazı kendi başıma çalmayı öğrendim. Hakemliğe merak salınca. Bir gün hocam çağırdı beni arkadaşlar. Mersin Camspor'dayız. Dicle bana dedi ki, ya Selçuk dedi, topçu mu olacaksın, popçu mu olacaksın dedi. Bir karar ver dedi bana. Ben tabii topçu olmaya karar verdim.
Ya topçu yok. Popçu.
<laughs> Ben tabii çünkü şeye gidiyorum hani onların da çalışmasına gidiyorum. Futbol aksıyor, futbola gidiyorum, öbürü aksıyor. Ben futbolcu, spor, topun peşine koşmaya karar verdim. Ama müziği çok seviyorum. Her alanını çok seviyorum. Cazı da çok seviyorum. Pop'u da çok seviyorum. Ama hani pop Böyle daha sanki şey geliyor.
<laughs>
Cazın da tabii ayrı bir yeri var. Hani bunu da o soru gibi yapalım yani. Pek ayırt etmeyelim.
Ya ama öyle olmuyor ya.
Evet, peki o zaman pop diyelim.
<laughs> Tamam.
Peki.
Türk sanat müziği mi, Türk halk müziği mi? Sazdan anlayacağımız kadar.
Ya arkadaşlar ya bunların şeyi çok zor ya birbirinden ayırt etmek. Biraz önceki gibi. Ya halk müziğini daha çok seviyorum. Niye? Böyle daha halkın içinden gelen acılarını, duygularını, yaşadıklarını anlatan, ifade edebilen bir yapı. Biz biraz böyle halkçı bir yapıda olan bir insan olarak ben de halk müziği diyorum.
Peki tamam, sizi daha fazla terletmeyeceğim.
Evet. Vallahi ya hakikaten de <laughs> mukayesesi zor tabii.
<laughs> Yani o kadar zor pozisyonları rahatlıkla değerlendirebilen Selçuk Dereli <laughs> iki seçenek arasında.
Burada zorlandık yani arkadaşlar. Ya şimdi ya balık mı kırmızı et mi yani? Beyaz et mi? Yani hepsi de güzel.
Yani ortaya bir ne deri az az, azar azar bir ortaya karışık alalım.
<laughs> Azar azar ortaya şöyle bıraksa. Şimdi yani ben kebapla lahmacun nasıl birbirinden ayırt edebilirim yani?
<laughs>
Ben hakikaten çok severim yemeği. Hani bir gurme gibi olduk artık hakemlik dolayısıyla. Yani yurt dışında nereye gitsem, Türkiye'de nereye gitsem hani ne nerede ne kadar kim daha lezzetli yapıyorsa orada yemeği tercih ederim. Hani mekanın çok kaliteli, çok böyle şey olması önemli değil benim için. Salaş da olabilir, hiç fark etmez. Önemli olan onun temiz, onun lezzetli olması. O yüzden yemeği çok seviyorum. Zor sorulardı <laughs> bunlar benim için tabii. Ama şöyle dediğin gibi ortaya karışık bir gün yapalım da.
Evet yani bir gün ortaya karışık yapalım.
Allah herkese karnını doyuracak imkanları yaratsın.
<laughs> İnşallah. Önemli olan o zaten.
Tabii toplum eşit şekilde yaşansın. Gençlerimiz, çocuklarımız dengeli beslensin. Bu arada bunu da söyleyelim bence. Evet.
Tabii ki.
Evet.
<laughs> Bu kadardı.
Evet.
<laughs> Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol Dicle, hakikaten iyi çalışmışsın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir gün ben de sana soracağım bunları. Dicle diyeceğim ki kebap mı lahmacun mu, bakalım ne alacağız cevap. Peki sana ben sorayım öyle kapatalım.
Ben hayır, cevaplarım hazır.
<laughs> Peki o zaman.
<laughs> Baştan hepsini soracaksanız kesinlikle bunun intikamını alacağınızı biliyorum.
Tamam. Tamam o zaman başka bir programda. Evet. Kesinlikle. Evet.
Ya, biliyorum.
<laughs> Bence de yani.
Ben biraz hazırlanayım da geleyim o zaman. Her an sorabilir diye.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Selçuk Hocam çok teşekkürler.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Tüm samimiyetinizle verdiğiniz cevaplar için.
Çok sağ ol Dicle. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.